Arkadaşlar, bugün günlük vlogumu çekiyorum. Ne yaptığımı, ne ettiğimi 24 saat. Diğerki videoda yorumlara ne challenge vereceğimi yazarsınız. Ve 10 aboneye özel bir şey yapacağım. Onu şimdi söylemiyorum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, bu oda benim kendime özel. Bakıyorsunuz zaten bu oda benim. Ders çalışma masam. Sonra kitaplarım. Sonra işte bu. Ev yani küçük. Küçük bir ev. Yani daha yeni başladığımız için. Anladınız mı? Hadi diğer tarafa geçelim. Arkadaşlarımızın yanına gidelim. Arkadaşlar, günlük vlogumuz olduğu için ne yaptıklarımı size göstereceğim günde. Şimdi sürprizlere geçiyoruz. Hadi.
Tekrar.
Arkadaşlar, çok güzel, tatlı değil mi? Arkadaşlar ben Ya sevgilimin kedisi rahatsız.
Hayır, koyma, düşüyor. Bizim buralarda sular olur. At ben biraz daha. <laughs> Biz böyle su savaşlarını çok yaparız. Çeşmemiz de aynı bir şey gibi, vlog gibi. Evimizin duvarları. Ve dut ağacımız ve şeftali ağacımız.
Her şeyimiz var.
Her şeyimiz var. Dıt dırı dıt dıt yürüyoruz. Bahçemizin domatesleri solmuş durumda arkadaşlar. Çiçeğimiz. Efecan'ın gözde çiçeği arkadaşlar.
Tanıttığımıza göre gelelim arkadaşlarımıza. Dur hadi gel.
Yine yürüyoruz. Dıt dırı dıt dıt. Hala yürüyoruz. Dıt dırı dıt dıt. Gölgemiz de çok komik çıkıyor bu arada arkadaşlar. Komşularımızın evi. Dıt dırı dıt dıt. Ben bu dikenleri hiç sevmiyorum. Siz seviyor musunuz ya?
Arkadaşlarımız evine geldik arkadaşlar.
Bahçelerine bak arkadaşlar. İnekleri bile var bunların. Bahçe iğrenç kokuyor. Bizim burada hiç üzüm doğru dürüst yetişemiyor. Bu bahçe neden böyle kokuyor ya? İnekleri var.
Hı?
Bu arkadaşın inekleri var. Efecan zıplaya zıplaya gidiyor arkadaşlar. Şuna bak. 2 3. Kaç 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 geliyorlar. Kaç kaç. Manyak kaç kaç kaç. Arkadaşlar birisinin kapısını çaldık. Şu anda kaçıyoruz. Efe bekle. Pusu kurmamız lazım. Arkadaşlar. Evet, şu an o sokağa girdik. Efecan arkadaşlarını bulamadık arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Eve doğru. Efecan'ı küfür etmemek için annesine söyledik. Dayak yedi ve tekrardan bu yola geldik arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bakın. E kalp E S kalp S.
Benim.
Çok değişik.
Efe kalp.
Çok sıcak.
Aynen öyle. Aa, tavuklar dıt dırı dıt dıt. Şuradan bir içeri düşsem var ya.
Arkadaşların ikisi de bu arkadaşlar şu anda. Efecan teyzelerin peşine gidiyor şu anda arkadaşlar. Dıt dıt dıt. Efecan şu anda annesinin yanına gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdilik bitsin. 20 beğeni ve kanalıma abone olup 10 abone ve 20 beğeni gelirse bu videonun devamı gelecek. Yani ne zaman 20 beğeni ve 10 aboneli olur. Görüşürüz arkadaşlar.
Neneş çekil hele. Ay.